Hobi kümesimize merhaba. İki tane CR'de olan tavuğum var. Burası da böyle. Diğerleri dışarıda. Gelin bakayım. Gene kar yağışı başladı. Dün ateş yaktım. Kızlarım üşümesin. Karda diye. Bir sıkıntı var mı lan? Hemen kapıyı açar açmaz dışarı kaçtılar. Sen misin? Gözlerim maşallah. Çakır gözlüm. Amca bir tane daha sanki gördüm çıkarken ama. Neredir o? Abi böyle dolanıyoruz. Amcam burada. Yan profil. Amcam aşağı çadıra şimdi. Oh, gene kabak getirmiş. Bu değil ha. Yok. Diğer tarafta var mı?
Biraz hasta gibi, dur bakayım.
Yok amca, gözleri sağlam sağlam. Sağlam.
Niye öyle çok durgun duruyorsun kız?
Çiftlikten yeni bir karlı güne. Cumanız mübarek. Hayırlı günler diliyoruz. Aşağı kızlarla görüşürüz.